Arkadaşlar şimdi motifimiz için şöyle 46 tane zincir çektim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. zincirin içine batıyorum. Bir tane trabzan yaptım. Şöyle. 2 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3. trabzanın içine batıyorum. 2 zincir, 1, 2, 3. zincirin içine batıyorum. Şimdi bu şekilde arkadaşlar 13 tane kutucuk yapacağız. Şöyle. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane kutucuğum olmuş oldu. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Örgümü çevirdim. Şimdi trabzan tepesine battım ve bir tane trabzan yaptım. 2 zincir. Tekrar sıradaki trabzan tepesine battım ve trabzanımı yaptım. Bu şekilde arkadaşlar sıranın sonuna gelelim, dönelim ve ilk sıra kalbimizin ilk sırasını başlayalım. Şimdi bakın ikinci sırayı da tamamladım. Üçüncü sıraya döndüm ve 1, 2, 3 tane kutucuk yaptım arkadaşlar. Şimdi üçüncü kutucuktan sonra bu boşluğa batarak trabzan yapıyorum. 1, 2. Trabzan tepesine batıyorum. Bir tane trabzan yapıyorum. Tekrar boşluğa batıyorum. 1, 2. Tekrar trabzan tepesine batıyorum. Şimdi bu şekilde arkadaşlar ikişer tane boşluklara birer tane de trabzan tepesine batarak şöyle 8 tane kutucuğu dolduracağız. Burada 2 tane kutucuğumuz kalacak. Buraya kadar bu şekilde devam edelim. Sırayı tamamladım. Şöyle bakın arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane kutucuğa ikili trabzanlarla doldurdum. Ve kenarda kalan 2 taneyi de 2 zincir çekerek 2 tane boş kutu yaptım. Şimdi tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Örgümü çevirdim. Trabzan tepesine batıyorum.
2 zincir çekiyorum. Tekrar trabzan tepesine batıyorum. Sıradaki trabzan tepesine battım. 2 tane kutucuk oldu burada. Şimdi bununla beraber 1 yandaki trabzana batıyorum. 2 yandaki trabzana batıyorum. 3 yandaki trabzana batıyorum. 4. 4 tane trabzan yaptım. 2 zincir çekiyorum. 1 2 3. trabzan tepesine batıyorum. 2 zincir, 1 2 3. trabzan tepesine batıyorum. 2 zincir, 1 2 3. trabzan tepesine batıyorum. 2 zincir, 1 2 3.'ye batıyorum. 2 zincir, 1 2 3.'ye batıyorum. 2 zincir, tekrar 3.'ye batıyorum. Burada 1 2 3 4 5 6 tane boş kutucuk olmuş oldu. Şimdi bu bir zincir çekmeden yandaki tepeye battım. 2 3 4. Bakın şu şekilde 4 tane trabzan yaptım. Şimdi bu boşluğa 2 tane yapıyorum. 1 2. Tekrar trabzan tepesine batıyorum. Şöyle. Şimdi burada da 2 tane yer kalmış oldu. 2 zincir çekiyorum. Bunları da tamamlıyorum arkadaşlar. Şöyle. Şimdi bir üst sıraya geçiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir örgümü çevirdim. Sıradaki trabzan tepesine battım ve bir tane trabzan yaptım. 2 zincir, tekrar buraya sıradaki trabzan tepesine batarak bir trabzan yaptım. Hemen yanına bir tane daha yapıyorum. Buraya 4 tane trabzan yapıyorum. Yan yana şu şekilde 4 tane trabzan yaptım. 2 zincir, 1 2 3. trabzan tepesine batıyorum. 2 zincir, Tekrar burada dörtlü trabzana geldik arkadaşlar. Bu dörtlü trabzanın üstüne tekrar 4 tane trabzan yapıyoruz. 2 zincir. Sıradaki trabzan tepesine batıyorum. 2 zincir. Köşeye batıyorum arkadaşlar. 2 tane boş trabzan kutusu yapmış oldum. Şimdi 6 tane zincir çekiyorum. Örgümü çeviriyorum. Bu sırada bir alt sıranın tekrarını yapıyoruz arkadaşlar. 2 zincir. Aynı şekilde buralara trabzan, buralara da boş kutu, tekrar buralara trabzan yapıyoruz. Sıranın sonuna gelelim. Bir üst sırayı tekrar göstereyim. Şimdi arkadaşlar sırayı tamamladım. Tekrar geri döndüm. 2 tane de kutucuğu yaptım. Bakın şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. sıradayım. Şimdi burada tekrar bu 4 tane trabzan tepesine 4 tane trabzan ile dolduruyorum. Şöyle. Şimdi buradaki boşluğa 2 tane tekrar trabzan yapıyorum. Trabzan tepesine batıyorum. Tekrar trabzan yapıyorum. Şöyle oldu arkadaşlar. Elimden geldiğince hem videoyu kısa tutmaya hem de detaylı olarak anlatmaya çalışıyorum. 2 zincir çektim. Şöyle tekrar 2 zincir çekiyorum. Buralara kutucuklar yapıyorum.
Tekrar buradaki 4 tane trabzan tepesine geldim arkadaşlar. Şöyle. Buraya 4 tane trabzan yapıyorum. Her trabzan tepesine bir tane trabzan yapıyorum. 2 zincirimi çektim. Trabzan tepesine battım. Şöyle kutucuk yaptım. 2 zincir çektim. Tekrar köşeye geldim arkadaşlar. Burada da 2 zincir bırakarak arada trabzanımı yaptım. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir ve örgümü çevirdim. Tekrar arkadaşlar aynı işlemi yapıyorum. Burada iki tane, bakın şöyle şurada iki tane boşluk kalıncaya kadar kutucuk yapacağım. Ben isterseniz burayı yapayım. Buraya gelince tekrar göstereyim sizlere. Şimdi buradaki 4 tane trabzanımı yaptım. 1, 2, 3 ve dördüncü kutucuğumu da yapmış oldum. 1, 2, 3, 4. Şimdi iki tane kutucuk kaldı. Buraya iki tane trabzan yapıyorum boşluğa. 1, 2. Bir tane trabzan tepesine batıyorum. Tekrar boşluğa iki tane trabzan yapıyorum. 1, 2. Buradaki trabzan tepelerine batıyorum. 1, 2, 3, 4. 2 zincir. Burada kalan trabzan tepelerini atlayıp 3. trabzan tepesine batıyorum. Şimdi arkadaşlar tekrar ben buraları öreyim. Üst sıraya geçince size göstereyim. Tekrar üst sıraya geldim. Ben burada bakın arkadaşlar 1, 2, 3 taneyi ördüm. Şimdi buraya geldim. 2 zincir çekiyorum. 1, 2 boşluk bırakıyorum. Üçüncüye batıyorum. 2 zincir, 1, 2, 3. boşluğa batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane kutucuk oldu. Şimdi burada tekrar 4 tane trabzan yapıyorum arkadaşlar. Yan yana 4 tane trabzan.
2 zincir. Tekrar bu araya kutucuk yapıyorum. Boş kutu. Dörtlü trabzana geldim. Şöyle bakın. Buradaki 4 tane trabzan tepesine batarak trabzanlarımı yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir örgümü çevirdim. Tekrar buraya batıyorum. 2 zincir. Şimdi bu 4 tanenin üstüne batarak 4 tane trabzan yapıyorum. Bu yan taraftaki boşluğa batıyorum. 2 trabzan yapıyorum. Tekrar trabzan tepesine batıyorum. 2 zincir. Şimdi buraya 2 tane kafes yapıyorum arkadaşlar. Kutucuk yapıyorum. Şimdi arkadaşlar bakın 2 tane kutucuğu yaptım. Buraya 2 tane trabzan yaptım ve buradaki 4 tane trabzanın üstünü dolduruyorum. 1, 2, 3, 4. 2 zincir.
Evet arkadaşlar, bu sırayı da bu şekilde yaptım. Tekrar ben bunu gideyim bir üst sıraya geleyim. Zaten buralar kutucuk olacak. Üst sırada tekrar göstereyim sizlere. Sıramı da söyleyeyim. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11. sırayı da göstereceğim. Şimdi bir üst sıraya geçtim. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 tane kutucuk yaptım. 2 zincir çektim. Burada trabzanlarım var. 1, 2, üçüncüye batıyorum. Tekrar kutucuk yaptım arkadaşlar şöyle. Şimdi buradaki trabzanların tepesine birer tane trabzan yapıyorum. Burada iki tane kutucuk var. Bunları da trabzanlarla dolduruyorum. Boşluğa iki tane yapıyorum. Trabzan tepesine batıyorum. Bir tane yapıyorum. Tekrar bu boşluğa batıp iki tane yapıyorum. Buradaki sıradaki trabzan tepelerine batıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. Bakın burada 3 tane kaldı. 2 zincir çekiyorum. 2 taneyi bırakıp üçüncüye batıyorum. Şu şekilde arkadaşlar. 2 zincir kutucuk yapıyorum. 2 zincir, tekrar sırayı tamamladım. 6 zincir örgümü çevirdim. Şimdi sıradaki trabzan tepesine batıyorum. 2 zincir, sıradaki trabzan tepesine batıyorum. 2 zincir. Kalbi tamamlamış oldum arkadaşlar. Bakın 1, 2, üçüncüye batıyorum. İpin arası açılmasa çok çok iyi olacak ama 2 boşluk, üçüncüye batıyorum. 2 zincir, 2 boşluk, üçüncüye batıyorum. Tekrar 2 boşluk, üçüncüye batıyorum.
2 zincir trabzan tepesine batıyorum. Şimdi şöyle arkadaşlar, kalp tamamlanmış oldu. Bir sıra kutucuğu buraya kadar getireceğim. Şimdi arkadaşlar şu şekilde sırayı tamamladım. 2 sırada boş olarak ördüm. Şöyle. Kalp tamamlandıktan sonra 2 sırada kutucuğu boş olarak ördüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 sırayı tamamlamış oldum. Şimdi sizlerle beraber kenarlarına başlayacağız ama şu kamerayı biraz görüntüyü yaklaştırayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çekiyorum. Şimdi arkadaşlar modeli şöyle göstereyim sizlere. Şu şekilde ekleyeceğim için şöyle kalbin şu kısmı bu tarafa gelecek. Şöyle bu yuvarlak kısmı ise şöyle arkadaşlar ortaya bakacak. Onun için şuradan eklemeye başlayacağım. Şöyle bu taraftan ekleyeceğim. Şimdi şöyle şuradan alıyorum arkadaşlar. Bir tane bakın, bir tane burada pipiriyi bırakıyorum. İkinci pipiriye şöyle tığımı geçirerek alıyorum. Bir zincir, iki tane zincir kapattıktan sonra iki zincir çektim. 1, 2, bakın arkadaşlar 1, 2, üçüncüye batıyorum. Sık iğne ile birleştirdim. Bir zincir. Şimdi şurada sıradaki şöyle şuraya batıyorum. Bakın şu şekilde oldu. Bu zaten şöyle olacak arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Sıradaki pipiriye batıyorum. Bunu buraya birleştiriyorum. 2 zincir. Burada bir tane boşluk bırakıyorum. Zincir bırakıyorum. İkinci zincirin içine batıyorum. Pipirik yaptım. Bir zincir çektim.
Hemen sıradaki şu noktaya batıyorum arkadaşlar. Bakın hep buralara batıyorum. Dönemeç işte üçünün bir araya geldiği yere. Şimdi şöyle buraya batıyorum. Trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir. Sıradaki pipiriyi alıyorum. 2 zincir. Burada bir zincir bırakıp ikinci zincire batıyorum. Bir zincir. Tekrar şuraya batıyorum arkadaşlar. Bir trabzan. Şimdi şöyle göstereyim. Bunu şöyle ekleyelim arkadaşlar. Zaten burada bir tane pipirik kalacak. Buraya ekleyelim. Buraya gelince ben tekrar göstereyim. Arkadaşlar bakın tam köşeye geldim. Köşeye de trabzanımı yaptım ve bu uçta bir tane pipiriğim kaldı. Şöyle. Şimdi tekrar buraya 1, 2, 3, 4 tane pardon 4, 5, 6 tane zincir çekiyorum. Burada bir tane bırakıp ikinciye batıyorum. Bu köşeye gelen yerde ekleme yapmıyorum. Bir tane zincir çekiyorum ve tekrar aynı yere bir tane trabzan yapıyorum. Şimdi tekrar 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Şimdi bakın şöyle arkadaşlar. Şu şekilde bir tane burada pipirik bıraktım. Bir tane burada var. Bir tane de burada bırakıyorum. İkinciye, şu ikinciye batıyorum. Eklemeye devam ediyorum. 2 zincir. Bir tane zincir bırakıp ikinciye batıyorum. Bir zincir. Şöyle sıradaki trabzanın hemen birleştiği yere batıyorum.
Tekrar trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Şimdi şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar, burada şöyle bir boşluk oluyor. Burası böyle oluyor. Yani eklediğim motiften de bir tane pipirik kalıyor. Birer tane de diğer motiflerden kalıyor. Şimdi diğer taraflarını da aynı şekilde ekliyoruz. Evet arkadaşlar, örtümü bitirdim. Bakın şöyle çok da güzel oldu. Orta kısmı kalpli. Şurada arkadaşlar bakın. Burada ve burada 1, 2, 3, 4 tane pipiriklerimiz var. Buralarda ise 3 tane. Şöyle. Gerçekten şahane bir model. Umarım beğenmişsinizdir. İlerleyen zamanlarda ben bunun bir uzun parçasını daha paylaşacağım sizlerle. Umarım onu da beğenirsiniz. Videolarımı seyredip beğenirseniz, yorum yaparsanız ve kanalıma ücretsiz olarak abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yeni bir videoda, yeni bir modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.